Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ee, Rumble Rumble'da sesim gelmediği için özür dilerim. Ee, bu arada ben günde iki video atacağım. Evet. Murder Mystery'yi zaten biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Ee, oyunun sesini <laughs> kıstım. Çünkü Rumble Rumble'da ne olduğunu gördünüz. Adını da yanlış yazmışım galiba. Ee, onun için özür diliyorum. Şimdi şu an ee, oyun başlamış. Biz oynamıyoruz daha. Oyun başlamış. Çocuk, çocuk nasıl öldü? Arkadaşlar Define Murder yazayım da <laughs> çete yazarım bak çete. Bidi bidi bidi. <laughs> Evet, kazandı zaten. Çok güzel biri. Güzel biri derken yani bıçağı bayağı güzel. Çok oynadığı belli. Şimdi bakayım en düşük değil miydi? Ne ara ben, ben kırk altı mıydım? E o nasıl, onlar nasıl yukarıda peki? <laughs> Özür dilerim. Allah sıkıştık. Heh. Evet. Bank, bank. Bank, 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 bank. Oturalım. Ben bu oyunu oynadım bayağı. O yüzden oturma var. sekiz yüz paraya. Şu an param ne kadar? Aha, tamam. Bin yapalım da kutu açalım. Veya güç alırız. Artık bilmiyorum. Sonya, Monya, Konya. Ana Konya. Konya'ya gidelim. Katil olma şansım üç. Bir kez olmuştum. Üzerine yine katil olmuştum ben. Ama bir daha öyle bir şey olmadı tabii. Ana! Ana! Lan! <laughs> Arkadaşlar direkt arkamdan geldi ya. Üf üf üf. Çok kötü oldu değil mi? Ay, ilk önce Şerif <laughs> çok uykuluyum. Ama bayağı uyudum. O on bire kadar uyu, uyu. <gasps> Baklavalı şapka. İstiyorum. Tamam, bu şerif değil, geç. Kate, e, bu şerif olamaz zaten. Bu kim? Bu A F K. Geç. Bu, bu katil. Değil mi? Katildi bu. Yok, başkasıydı katil. Ah. Ha yok, bu katilmiş. Bakalım, o da şey değil. Defne. O zaman Sofa. E niye öldürmedi beni öldürdüğünde? Arkamızdaydı o da. Kankalılar ya.
Öldür öldür. Vur, o değil. O değil. Vur işte. Vursana. Kardeşim. Alkışlama sesi. Arkadaşlar çok soğuk oldu ya. Nerede yaşıyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben Antalya'da yaşıyorum. Yaşıyorum. Bankanın kas bankanın kasasını bence kapatman yine olur. Bir tane bir kere daha kapat, kasayı kapatabilirim. Evet. Çok güzel bir saklanma yeriydi. Ama Katerina diye biri de vardı. Ana Şerif'in tabanca. Uy, dünyanın en iyi dansı. Buz. Evet. Hangisi daha iyi acaba? Bence buzdur. <laughs> Buz çünkü çok az kişi de var. Benim bir tane Arman diye arkadaşım var. Onda var. Başka hiçbir arkadaşım da yok. Bank. Bank iki mi? Bank birde mi var? Nasıl ya? Ben bilmiyorum hiç. Bank bir. Hiç görmedim ben Bank biri. Ya hayır ya. House iki çok kötü. Ben sevmiyorum House ikiyi. Çünkü orada çok az saklanma yeri var. Bir de çok karmaşık karışık. Tek döndüğün yaptığın şey dönmek. Aa, yeah, masum oldu. Aktif. Şimdi bunu kapatalım. Buradan çıkalım. Hı hı hı. Hakikaten ana buradan zıplama yokmuş. Ay biz de ne diyor? Kniver veya hayvan yok. Çok güzel. Çok güzel Türkçe bu arada. <laughs> Dır veya hayvan yok. Allah! E zaten Şerif buradaysa. Aa. Aa, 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 aa. I told you long ago in the world. Aa, geliyor. Geldi. Hop. Attı. Hop hop kaç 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 kaç. Koş koş koş. Şerif'in tabancası alınmış. Aa. O geliyor. Allah. Al işte. Arkadaşlar Şerif'in tabancası alınmış. İnşallah Şerif ölmemiştir orada. Heh, sofa. Yine sofa açalım. Sofa time. Of, benim Türkçem de çok iyi değil mi?
İngiliz değilim çünkü tabii ki. <laughs> Bence, ben, bence o çalılara saklanma yeri çok mantıklı. Bir tur daha yapalım bence, kapatalım. İnşallah murder oluruz ama. Bitti mi? Abi nasıl, nasıl öldüremiyor çok iyi şey oyuncuları ya? Murder Mystery. Boş ver. Uzaylılar. Çok güzel. <laughs> Evet. Son tur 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 tur. Değil. Lil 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 lil. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Bank ikiye gelin. Hayır al işte. Şunun üzerine çıksak. Hayır. Al işte. Enişte. <laughs> E siz gelene kadar gitti ki. Masum kata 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 kata. Evet. Biliyorum ben ya. Ben bir kez buraya saklanmıştım. Şöyle sıkışmıştım buraya. Beni kimse görmez. Yine görmezler. Çünkü onlar kör. Bilirsiniz. Kör. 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 Sonraki video Rainbow Friends olacak. Haberiniz olsun yani. Şimdiden söylemek isterim. Biri ölmüş kapıda. Biri ölmüş kapıda. Dur sen çık. Çıktım. <laughs> Şu an çok... Hayır! Al işte. Keşke sağa dönseydi. O zaman da sayıyor ki oyun. Oyun vallahi hile. Hilecileri sayıyor oyun. Boş ver. Kaç kişi kaldı? Kata, hifla, lifla. Aa! Aa! Böyle bir şey, böyle bir şey var mı oyunda? Oo! Canım canım, canım benim. Gel gel. How? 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 Vur vur beni vur. Ben katilim. Bak harita bu. Kır kır kır. Abi nasıl? Abi nasıl? Lan nasıl oluyor bu?
Abi sen nasıl yaptın bunu? Beni vursana tabancanla öl. Abi bu nasıl oluyor? Abi Kurolite. Hileci, Kurolite, hileci, Kurolite. Ya hayır, göremiyorum kendimi. Heh. Heh, gel gel. Böyle de oynamak çok kolay. Lan gel. Aha. Hop hop. Zıplayamadım. Hey gül sen, gül sen. Da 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 dı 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 dı. Dı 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 dı. E ben zıplama tuşuna basınca o nasıl zıplıyor? He sen böyle gül. Ne oldu? Nasılsınız efendim? Sende bu var mı efendim? Bu var mı sende? Karşı. Hayır hayır, buna gelin. Stüdyo. Ha o seç. Ne kadar esnedim ya. Ben on birde on birde kalktım. yirmi üçte yattım. <laughs> Ya niye katil olamıyoruz? Neyse şuraya. Ana garaj burası mıymış? <laughs> Benim beyin gitti. <laughs> Şu... Abi onun arkası artık tek kolay. Şuraya saklanayım ben. Ah görmezler. Onlar kör. Bak şöyle yapsam. Ay, erkek. Lan ben niye bu kadar esniyorum? Gerçekten bilerek yapmıyorum. Esnetiyor bir şey beni. Çok soğuk. Çok soğuk oldu. Çok. Aa, bu arada aa, dışarıdan ses gelebilir azıcık. Onu da ben ona bir şey diyemem ben. Gördün mü? Gördüm. Ama murder değilmiş. Murderer. Değil. My şey. May. Ses çok var değil mi?
Neyse arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Yani video bu kadardı. Hadi bay bay.